Boy, boy, you know you really turn me on.
Bu beni var ya sikertir şimdi ha. Vallahi sikertir. Bak botona söylüyorum, izle ata.
Hı.
Oğlum bilgisayar bu kodludur amına koyayım. Görür görmez siker beni bu. Bak şimdi ağzıma nasıl sıçıyor bak. Ananı sikeyim. Kim vuruyor lan bana öyle? Orospu çocuğu nereden atıyorsun lan sen? Bak attığı yere bak. Bir tanesi de burada. Aha buldum onu. VSS ile şey kazanıyorum lan kendime. <clears throat> VSS'yi geliştireceğim. <laughs> Oğlum bot oynuyor lan bu. Değil mi?
Büyük ihtimal. Bot mu?
Yedi bir tane. Arkaya saklandı şurada kayada.
Bot mu yani?
Galiba. Bot olmasa sikerdi belacığımı.
Nerede? Nereye işaretledin sen? Ha gördüm kelleyi.
Bak o ileride de droplar var. AK'si var. O ne lan? Planör. Aha önüme drop attı lan. Allah tarafından drop geldi. Groza verdi. Lan bu drop'un başlayacağım şeyine ya, şarap çanağına.
Aldı mı dolabı?
Dumanından adamı göremiyorum.
Bizimki hesaplar gerçek adam zannediyor ya.
Gitti o.
Öbürü de bu salon arkasında.
Onun yerini biliyorum ya. Bot o bot.
Hiç attığına değmeyecek ama.
Botu zaten SKS'si var ya.
Beni var ya bir
Ha bunun arkasında sağ yap. Ha bunun arkasında. Ne gitmiş lan bu?
Olma bilgisayar o ışınlandır. Anam alan öldü. <laughs> Geri zeka.